Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sahabelerine diyor ki, ben şimdi cehennemi görüyorum. Daha bu dünyadayken ben görüyorum bir kadın cehenneme sokuldu. Cehenneme gitti. Peki bunun sebebi nedir? Bu kadın kendi evinde bir kediyi hapsetmiş. Yani kediyi bir işte kendi evinde hapsetmiş. Kedi kediye yiyecek vermemiş. Yeryüzünün haşeratından da yemeğe sarmamıştı. O kediyi hapsetmiş. Bırakmamış ki kedi gidip rızkını arasın çöplüklerde vesaire. Kediye de yemek, su vermediği için o kedi ölmüş. Yani açlıktan, susuzluktan o kedi ölmüş. Değerli müminler, o kedi yüzünden Cenab-ı Allah o kadını cehenneme gönderdi. Bak, yani bir insan bir hayvana eziyet ederek açlıktan, susuzluktan onu öldürürse, onun ölmesine sebebiyet verirse, Cenab-ı Allah o insanı cehenneme gönderebiliyor. Rivayetlere göre Allahu Teala işte o kedinin cehennemde tırnaklarını uzatıyor. O tırnaklar kurşundandır, kurşun demirdendir. Cehennemde o kadın yanarken bir yandan da o kedi o kadını kurşun tırnaklarıyla o kadını cırmalıyor, tırmalıyor, onu tırnaklanıyor. Değerli müminler,